Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz oyunumuza gece pazarı eklendi. Biz de hali hazırda çekilişimizi yeni yapmışken dedim bir gece pazarı videosu patlar. Gece 3'ten beri açmamak için kendimi zor tutuyorum. Şu an saat 6 ve kutumda büyük hissediyorum. Umarım bu gece pazarı beni hayal kırıklığına uğratmaz. İlk önce bıçaklardan başlamak istiyorum. Şunu açtım. Ne olur güzel bir şey gel. Mutlak doruk kazması. Büyükseltilebilir miydi bilmiyorum. Çöpü açacağım şimdi. Şenlik. Ya yemin ederim bir tane şenlik skin'i bekliyordum. O da Caca nasip oldu. Maviden devam. Sona şu üçünü bırakmak istiyorum. Tamam, bunlardan ümidimi kestim. Pembe ile devam edelim. Yükseltilebilir güzel bir operatör bekliyorum ama verir mi Riot? Vermez. Buna bakıyorum. Yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici Baki. Tekte söyleyebildiğim için bence şu an videoya bir like attınız. Ve son olarak bıçak skinimize de bakalım. Bari bunu düzgün ver. Oha! Asil balta. Eskiler bunu çok sever. Eskiden herkes bunu çok severdi. Şu an unutuldu ama. Mazide kaldı. O zaman asil baltayı alalım. Şimdi birazcık VP'm eksik. Onu da S2G app'inden tamamlıyoruz hemen. Gece pazarınıza gelmiş uygun skinleri daha da uygun almak istiyorsanız S2G app'ine geliyorsunuz. Valorant'ı seçiyorsunuz ve buradan size lazım olan VP'yi sepetinize ekleyip hızlı bir şekilde alışverişinizi tamamlıyorsunuz. Böyle bir hız yok. Ürün göründüğü gibi geldi. Hemen eksiğimizi giderelim. Vallahi ilk geldiğinde de bu baltayı çok istiyordum. Bu zamana nasipmiş. Gerçekten bu zamana nasipmiş. Oyunda da artık kullanan hiç kimseyi görmüyorum. Yeni skinler çıktıkça tabii insanlar unutuyor eskilerin değerini. Ama asilin yeri bende ayrı biliyorsunuz. Koleksiyonuma da çok yakıştı. Aman da aman. Şimdi sıra skinimizi Ranked'da denemekte. Burası önemli bir detaydı.
Gizlice bakmak yok.
Adam.
B'de düşman görüldü.
<laughs> Yes ve attım birincisini. Ana. Yes be. Hile var. Yes be. <laughs> Orospu çocuğu seni. Seni orospu evladı. Bütün skinlerimi asil yaptım. Bütün skinlerimden kastım ne? Vandal, Spectre ve Klasiğim. Bir de baltam var tabii ki. Artık buna balta da dahil oldu ve çok şık duruyor bence. Ne kadar basit olsa da.
Ama böyle atarsa direkt Neon koşar. Neon'un yanından koşun. Backside'ı alın direkt. Yan yana atsın. Bekle. At yan yana direkt koşalım.
Attım işte kanka, daha ne olsun istiyorum.
Backside'e gideceğim. Gidiyorum backside'e.
Ben arkaya bakıyorum.
Kanka backside'de değil misin?
Giremedim ya. Helal, bir tane daha var. Helal.
Spike B'de düştü.
Nice. Helal takım. Bıçağımın güzelliği şaka mı? <laughs> Bıçak ekstra aim boost veriyor bana şu an.
Bazıları daha da iyi olanlar.
Ay ananı avradım.
Yaklaşalım, yaklaşalım, smoke'ları atalım. Şu smoke'dan aynı anda çıkalım. Aynı anda çıkarsa kuramaz. At smoke'ları, koş. Koş şimdi.
Hadi bakalım.
Sağ mı?
Kalan son oyuncu.
Pil bitiyor.
Beşli bela.
Git git.
Geberdi. Ultim hat. Zıplayalım.
Sesleri salıyorum.
Iskalama. Tuzağım yok edildi. Burası.
Burada.
Geliyor tut.
Vur onu kanka. Helal be, helal güzel.
Gençleştim resmen.
87 son.
Arka arka arka.
Arka bende.
Art geliyor, art geldi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, güzel güzel. Güzel, sıkıntı yok.
Yapmam lazımdı onu ya.
Anlıyorum.
Sen takıl ya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Gekko'yla.
İso backside, İso backside.
Gekko'yla Jet.
Bakıyorum.
Kanka orası 4, orası 4, orası 5, orası 5.
Öldü çık.
Kanka orası 5 bu arada. Orası 5.
Tamam, adamı bırak. Lan oğlum ya.
Tıkşın tıkşın.
O pisi var. Ananı avradınız.
Spike B'de düştü. Ucuzcu.
Hadi bakalım. Sesleri salıyorum.
Döndü bu.
Böyle A'dan dön.
Solda duydun kanka, arta gitti.
Yakala.
Ah lan, o trade alsaydı. Bu City'ye ya.
Basit. Ultim hazır.
Ya 65 ya da.
Yakın alsana City'yi. Neyse geçti.
Gizlice bakmak yok.
City 1.
A'da düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Basket.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan sana.
Ay.
O AP alsana.
Bu arada.
Helal.
Fenayım, fenayım. Çok iyiyim.
Vermedi artık ya.
Oğlum biri silah istesene, para var.
Bu iş bende.
Görmüyorum ha. Artı 1, artı 1.
Sesleri salıyor.
Biri gitti.
Tamam. Bitti biri burada.
Geliyor tut.
Hala bitti, hala bitti. Attım flash.
Arkam var.
Smoke içinde adam, smoke.
Aa, bir tane city, bir tane city.
Tamam.
Gittim mi
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Yedi ultiyi.
Okey.
Helal oğlum. Güzel güzel.
Salak herif.
Biri daha gitti.
A ses duymuyorum.
B var, B var.
B var.
Var.
Attım kör. Attım kör ne yok.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bize be.
Gelin silahlar var.
Ben kaçar. Of.
Yok burada.
Yer gök aynağı.
Şimdi baş. Bana atla. Biliyor benim yerimi.
Bekle.
Bekle.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle yapacak bir şey yok.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Backside herhalde.
Gizlice bakmak yok.
Backside'da, backside'da.
Bu harika oldu.
Ucuzcu.
Ay.
Aa, ses var.
Gizlice bakmak yok.
Oye! Canavar geliyor.
104 7 Astra main'de.
Gizlice bakmak yok. Spike yerleştirildi.
50 gekko.
Kim var lan?
Helal.
Ultim geldi, nerede?
Çekilin yoldan.
Bekle çözsün, atarsın sonra.
Attım, çöz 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 çöz.
Çöz direkt, çöz direkt, çöz direkt, çöz.
Güzel ya, beğendim. Sürekli aynı skinleri kullanmaktan ve yeni skinlerin bıçaklarını beğenmemekten bıkmıştım. Birazcık da mentalim düşük, özür dilerim ama çok leş maçlar geçirdim. O kadar kötüydü ki size anlatamam. Ve üst üste de iki defa hile geldi. Bütün mentalim bozuldu.
B. B yok şu an.
Mid var artık.
B yok.
2 art. İkisi art.
Spike A'da düştü.
Attım kula bir tane flash. Bir daha bekliyorum. Bir daha attım.
Solda ya.
Arkam gelmiş, arkam gelmiş. Bir tanesi daha arttı.
Bir düşman kaldı.
Benim site'de site'de site.
Bu kadar.
GG. Dur bıçağımızla bıçağımızla.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
MVP'liyi de koymuşum yine. Oh be, kendime geldim yemin ederim. Güzel, süper, harika. Şu rezilliğe bakın. Sinirden az kalsın hayatta ekipmanlarıma zarar vermem ama yumruğu çökecektim en son ekrana. İnsanı o derece tilt ettiler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tabi bıçak alınca maç içerisinde de çok bıçak atmalık bir pozisyon olmadığı sürece skin kullanamıyoruz. Ama bu şekilde de bence kafi, elimizde dursun. Full asil set çektiğimde çok güzel duruyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.